Selamün aleyküm arkadaşlar. Kuruluş Osman bölüm 189 fragmanında yeni bir fırtına koptu. Çünkü bu sefer dizide fedailerin tehlikeli girişi gösterildi. Fragmanda gördük ki fedailer Alaeddin Bey'i yakalayıp Moğol komutan Koçar'a teslim ettiler ve birlikte şöyle dediler: Bu fedailer tarafından özel bir hediyedir. Bu sahne herkesi şaşkına çevirdi. Çünkü nihayetinde fedailer Osman Bey'in karşısına neden çıktı? Gerçekten o dönemde fedailer mevcut muydu ve Osmanlılarla düşman mıydılar? Arkadaşlar, bu soruların cevabını bilmek çok önemlidir. Çünkü bu hikayeye tamamen yeni bir yön verebilir. Fedailer hakkında daha önce de ünlü İslami dizilerde, mesela Büyük Selçuklu ve Selahaddin Eyyubi gibi yapımlarda gördük ki ne kadar tehlikeli ve kurnaz bir gruptular. Birçok Müslüman hükümdarı öldürdüler. Bunların arasında Vezir Nizamülmülk de vardı. Onların Alamut Kalesi ki fethedilemez bir kale olarak kabul edilirdi, Cengiz Han tarafından oğullarının yardımıyla yok edildi ve geriye kalan fedailer kesinlikle Cengiz Han'a tabi olmuş olmalılar. Şimdi Kuruluş Osman'ın hikayesi bu dönemin hemen sonrasına ait olduğundan fedailerin varlığının hikayeye dahil edilmesi tarihi açıdan mümkündür. Özellikle de Moğollar için çalışıyorlarsa. Bu grup genellikle zehirle düşmanları öldürmekte uzmandı. Bu nedenle gelecek bölümlerde önemli bir karakterin onların eliyle zehirlenmesi muhtemeldir ve bu da bölümlere daha fazla heyecan ve tehlike ortamı katacaktır. Şimdi gelelim Alaeddin Bey'in esaretine ki onu fedailer Moğollara teslim etti. Şimdi şu soru ortaya çıkıyor. O nasıl serbest bırakılacak? Bunun iki büyük olasılığı var. Birincisi, eğer Sofya'nın ihaneti ortaya çıkarsa ve Moğollar Elçigatu Han'ın kızını öldürenin Sofya olduğunu öğrenirse, Osman Bey'e yöneltilen suçlamalar kendiliğinden kalkacaktır ve Moğollar Alaeddin'i kendileri serbest bırakacaklardır. Çünkü şu anda Moğollar Elçigatu Han'ın kızının katilinin Osman Bey olduğunu sanıyor. Bu yüzden Osman'ın oğlunu hapse attılar. İkinci ihtimal ise Osman Bey oğlunun esir alındığını öğrenir öğrenmez Moğolların karargahına güçlü bir saldırı düzenleyecek ve büyük bir savaşın ardından Alaeddin'i kurtaracaktır. Bu savaşta Orhan Bey de önemli bir rol oynayacak. İşte bu an Orhan ve Alaeddin arasındaki anlaşmazlıkların sona ereceği an olacaktır ve iki kardeş birbirine yaklaşacaktır. Nitekim daha önce de birçok defa gördük ki tehlike anlarında Osman'ın oğulları birleşiyorlar. Şimdi gelelim çok ilginç ve önemli bir karakter olan Holofira'ya ki onun manevi yolculuğu artık sonuna yaklaşmıştır. Holofira son birkaç bölümden beri İslam hakkında derinlemesine araştırma yapıyor, Kur'an-ı Kerim okuyor ve kalpten İslam'ın öğretilerini anlamaya çalışıyor.
Geçtiğimiz bölümde Holofira'nın gördüğü rüya onun tüm kafa karışıklıklarını giderdi. Çünkü o hala bir ikilem içindeydi. Dinini terk etsin mi etmesin mi? Ama bu rüya kalbini tatmin etti ki hakikat yalnızca ve yalnızca İslam'dadır. Bu nedenle önümüzdeki iki bölüm içinde Holofira İslam'ı kabul edecek ve onun İslami ismi Nilüfer Hatun olarak konulacaktır. Nilüfer Hatun'un İslam'ı kabulünden sonra sadece karakteri daha da güçlü ve aktif hale gelmeyecek, aynı zamanda devlet işlerine de katılacaktır. Özellikle Orhan Bey'e destek verirken Gonca Hatun ve Alaeddin'i Moğolların esaretinden kurtarma görevinde aktif rol oynayacaktır. Ve bu adımı onu herkesin kalbinde özel bir konuma taşıyacaktır. Bu görev sırasında Nilüfer Hatun ve Orhan Bey arasındaki mesafe de sona erecek ve yeni, olumlu ve güçlü bir ilişki doğacaktır. Ki bu da ileride dizinin hikayesinde önemli rol oynayacaktır. Seyirciler, dizi ilerledikçe hikayeye birbiri ardına yeni dönemeçler geliyor. Fedailerin gelişi, Holofira'nın İslam'ı kabul etmesi, Alaeddin'in serbest kalması ve Osman Bey'in Moğollarla muhtemel savaşı, bunların hepsi gelecek bölümleri son derece heyecanlı, duygusal ve tarihi açıdan yoğun hale getirecek. Tüm bu şartlarda Osman Bey'in liderliği, onun stratejisi ve düşmanlara karşı cesur kararları onu bir kez daha büyük bir lider olarak gösterecek. Bu yüzden izleyiciler, eğer bu ilginç ve önemli bilgilerle dolu güncellemelerden haberdar kalmak istiyorsanız videolarımızı sonuna kadar izlemeyi unutmayın, videoyu beğenmeyi unutmayın ve eğer yenisiniz kanalımıza abone olun ki her yeni videonun haberi ilk olarak size ulaşsın. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşürüz üzere, Allah'a emanet olun.